Bir cep telefonuna ne dersin? Cep telefonu herkese gerekir.
Alınma ama burada adını hatırlayacak kadar uzun süre kalmayacağım.
O zaman şehirde dolaşmak için yeni bir ayakkabı gerekecek. Michael Jordan'ı sever misin? Michael Jordan'a bayılırım. Ha, şuna bir bak. Yepyeni bir Jordan. Daha piyasaya bile çıkmadı. LeBron James bunlardan bir tane almadan duramadı.
Şu Sparco direksiyonu da satıyor musun?
Tabii ki hayır. O gördüğüm benim. Perakende fiyatını ödemeyi bile göze aldım.
Ne kullanıyorsun?
Araba olarak mı?
Evet.
Arabam türünün tek örneğidir.
Göster.
Fazla kalmayacağını sanıyordum.
Hı.
Tamam. Oo. <laughs> Çarpıcı ha? Dostum işte benim bebeğim. Şuna bir baksana. Harika.
En azından sürmeme izin ver. Umarım etrafta gerçek arabalar da vardır.
Ha, demek birileri şaka yapmasını biliyormuş ha? Pekala. Bu arabaları görmeye hazır mısın bilmiyorum. Gergin görünüyorsun. Nasılsın Toz? Tampon gerekirse diye.
Yeah 一番毎日ドキドキです。ヒートアイランド飛び飛びで燃える用紙でぼちぼちね。玉ねぎでそうそうこっちこっちへヒートアップで通りそう。街中滑って乗り込むめっちゃ借りもんだってシャーフォーごちゃごちゃさせや。
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランサーうちらの出番 teriyaki boyz in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Let's go, let's
ぜひラブラッパラブから S ゴにじゅうごじゃないにご。
Duydun mu? Hala sürüş stilime uygun değil.
お前の運転がまずいんだろ。見な。
Gaz pedalının tepkisini hissetmem için bilgisayara gerek yok.
Tamam. Burada işimiz bitti.
Bir V ile bu sorunu asla yaşamazsın.
Erkekler. Tek dertleri kimin en büyük motora sahip olduğu.
Ben erkeğim. Bu benim D N A'mda var. Demek bunlarla yarışıyorsunuz ha? Küçük şirin oyuncaklar.
Hmm. Biliyor musun, terliklerin olmadan az kalsın tanıyamayacaktım.
Uwabaki'yi mi kastediyorsun?
Hmm.